Ben hep susarak, sessizliğimde saklanarak büyüdüm. Ama çok gürültülü doğmuşum. Hani göğü buyuran Alpagu değil, korku demiştim ya. Göğün en çok korktuğu şeylerden biri de Albastı Hatun'dur. Albastı Hatun, Erlik Han kadar kötü bir ruhtur. Analardan nefret eder. Bir çocuk doğarken gelir, doğumu zorlaştırır. Bazen çocuğu, bazen anayı öldürür. Çocuğun ya da ananın hayatının tehlikeye girdiği doğumlarda Albastı Hatun kaçsın diye erkekler gürültü çıkarır. O gün ben doğayım diye herkes Albastı Hatun'u kovmaya çalışırdı ama hiçbirimizin hiçbir zaman öğrenemediği bir şey vardı. Anamdan Albastı Hatun'u mumla aratacak kadar nefret eden biri tam yanımızdaydı.
Tılsım. Bacım. Bacım dayan. Dayan bacım. Haydi bir daha. Haydi. Gücüm kalmadı. İçim kıyılır. Dayan. Haydi bir kere daha. Haydi.
Bala hala doğmaz. Ölecek.
Ey albastı! Koy ciğeri yerine. Zavallının canını geri ver. Eğer sözümü tutmazsan, bana hürmet etmezsen, senin gözlerini çıkarırım.
Hanım, savaş meydanından buraya yalnız mı geldin? Çok tehlikeli.
Savaşın ortasındaydık. Alplarımı alıp mı gelseydim? Danış ata. Ne oldu? Balam erken mi doğar?
Bilmeyiz ama bala doğmaz. Albastı hatun kaçsın diye her yere demir astık. Gürültü de çıkarırız ama bala doğmaz.
Ne demek doğmaz? Ne demek bala doğmaz? Kamlar baksılar ne işe yarar? Bu albızı niye kovamazsınız?
Gökhan'ını görünce kaçtı albastı. Gözümüz aydın. Kızça mıdır, oğul mudur yoksa?
Sağlıklı olsun. Eli ayağı tam olsun da. Kız da oğlan da başım üstüne.
Tılsım.
Muştular olsun Alpagu Han. Bir oğlun daha oldu.
Oğul. Avucunda kan pıhtısı var. Ver kucağıma. Ver. Oğuz atam gibi avucunda kan pıhtısıyla doğmuş.
Kan pıhtısı tengri nişanıdır. Kan varsa avucunda, hüküm sürer acunda.
Gök Tengri, Oğuz atamın oğulları göğe, dağa, güne, aya, denize, yıldıza vermediği nişanı oğlumuza vermiştir. Davullar çalınsın, ıslıklı oklar salınsın, bütün Acun'a duyurulsun. Göğün kanından, dağın canından, Türk oğlu Türk, Han oğlu han doğmuştur.
Hemen hanım.
Danış ata dur.
Hanım? Niye dururum? Hanoğlu hanımızı Acun'a duyurmayacak mıyız?
Kimseye bir şey duyurma. Bu bala yay gerip ok atamaz. At binip yol koşamaz.
Sakat mı demek istersin? Albastık Hatun çocuğu sakat mı bırakmış?
Üzülmeyin. Bir sonraki çocuğunuz han olur.
Adı olacak mı?